Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Türk serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki de. Bu videoyu çok sevdiniz biliyorum. O yüzden devam etmeye devam ediyorum. Yes sir, yes sir görevimiz. Tank çalacağız galiba. Çok eğlenceli olacak tank çalmamız. Şimdi bu videoya like atmayı unutmayın. Böyle acayip şarkı dinleyerek uçalım. Nasıl uçuyorduk ya? Tabii ki de Caps Lock'a basarak. Uça uça. Gidiyorum uça uça. Şöyle şarkılara bakalım. Allah! Var mı la güzel şarkı? Dur. Şey var. D J Akman dinleyelim. Bu arada bayağı iyi izlendi arkadaşlar. Olumlu yorumlar aldım bayağı. Çek diye. Muhteşem diye. Uça uça gidiyoruz. Ne oldu lan bir anda? Geriye doğru gitti. Haydi Tommy yaparsın, karşıya atlayacağız. Bu görev o kadar kolay olacak ki arkadaşlar. Hemen görev halledeceğim. Bakın. Hop. Atla bakayım. Hop. Konvoydu. Bu ne lan? <laughs> Canavar olmuş. Tanka bak lan. Sivil buradan uzaklaş. Sir sir ya. Ben arabayı çalamıyorum galiba. Sir yes sir. Tankı çaldım. Oğlum tank o kadar büyük ki göremiyorum ben şu an. Uzaklaştır şöyle. Lan göremiyorum. Evet arkadaşlar, görmeden gidiyoruz. Ne oldu ya? Bizi tutuklayabilirler ha. Aha tamam. Şu an sıkıntı yok arkadaşlar. Panik yok. Tamam hallediyoruz. Kolay yere ya. Oha. Burada çok güzel dönüyor tank ya. Hop. Türk bayraklı ne güzel yapmışlar. <laughs> Şimdi şeye doğru girelim. Tankı garaja sok. Sokacağım. Tamam, tankı garajımıza soktuk. Çıkalım. Hop, polis de gitti. Her şey gitti ya. <laughs> Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Tabii kameraya yaklaştıralım. Yakın yakın. Böyle de iyi olmadı ya. Kafasının üstünde falan. Neyse arkadaşlar. Evri hıyarın yerine doğru gidelim. Bakalım ne isteyecek görev olarak. Yaklaştık mekana arkadaşlar. Ne oluyor lan? Havada telefon açacağım. Alo. Kim la bu? Ha şey, Catball dallaması. Eee? Kes lan. Ne güzel Tarkan çalıyor ya. Hop, selamun aleyküm. Evri ne yapıyorsun? İçinde insanlar var mı? Motora geçtim.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come.
<laughs> Kes lan. Ya bu görevler çok kolay ya. Ya biraz zor görev verin ya.
Tabii canım.
Uça uça gidiyoruz arkadaşlar. Uçmayı sevdim ya. Bu mod çok güzel ya. Efsane bir mod. Havalara uçuyorum. Evet.
Dinleye dinleye geldik ve yine havalardan aşağılara iniyoruz. Hop! Bizim Tommy'de motor bitmez. Hadi bakalım giyelim şu kıyafeti. Motora geçsek acaba kıyafet giyerken yok olmadı. Haitili babayı gebert. Romeo, Romeo ne ya? Romeo'nun cenazesi. Ha, bizim işim bunlar çok kolay arkadaşlar. Ben öyle hiç görevlerde fail yemem ya.
Aynen.
Oyna oyna oyna. Selamun aleyküm. Oyna oyna. Gençler nasılsınız? Siz salaksınız. Beni çıkarabileceğimi zannediyorsunuz ya. <laughs> Ben dalga geçe geçe patlatırım ha. Haydi güle güle. Arabaya bir şey olmaz. Oğlum tabutla nasıl bomba patlıyor ben onu çözemedim arkadaşlar. Vay çok acayip oyun ya. <laughs> Uzaklaş. Kaçmak bizim işimiz. Hop. Bakın şimdi. Bir anda uzaklaşırım ben. Bin dolar. Şimdi Kentbol hıyarının görevlerine gideceğiz. Görevleri değil de görevine doğru gideceğiz. Atla lan. Yoksa Diaz vurma görevine mi ge- geleceğiz? İşte görevi sevdim. Ne oldu lan, bir anda telefon şey oldu. Sonra oyun şey oldu. <laughs> Kentbol geldi mi lan? Ne yapıyorsun? Tommy bir şeyler yaptı arkadaşlar. Korktum ben de, ne yapıyor bu Tommy diye. Neyse. Ölüm zamanı.
I'm gonna save your Vera, mate. What the hell are you talking about?
Ne diyorsun lan sen?
Wanker
Ha Diaz tamam. <laughs> Ya çok kolay olacak bizim için Lance'e direkt yetişmek. Uça kaça uça kaça yetişiriz arkadaşlar, bakın şimdi. Şöyle şarkıları değiştirelim. Gelesiye kadar. Bayağı değişik şarkı ya bu da. Oo arkadaşlar. <laughs> Mekana direkt geldim la. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Oy. Selamünaleyküm. Dur lan. Testereyle keselim. Çekil lan. Geberin lan, geber geber. Arkadaşlar şurayı bir halledelim de şu dingilleri. Lense vur lan. Anam ne yapıyorsun? Aha motordan attı. Hayır. Ne yapıyorsun lan? Hayır. Pat. Şakadanak. Helikopter spamlayabilir miyiz? Halıyla gitmemiz lazım ama. Hızlan ya. Oyunu bir hızlandıralım şöyle binip. Aa hızlandı tamam. Lance ben geldim. Anam. Pardon Lance, direkt motorla geldim. Kalk lan kalk.
There goes my careful planning blown to shit.
Heh.
Thanks to you, you Screwed up real good, Lance.
Allah! <laughs> Eee? Lance? Alo! Arkadaşlar. Şoka uğradı Lance arkadaşlar. Big Bang. Ulan arkadaşlar. Tekrar görevleri yapacağız ya. <laughs> Allah'tan oyun çökseydi var ya ayvayı yerdik. Siz siz olun arkadaşlar. Telefonları cevaplayınız. <laughs> Aha şey arıyor.
The same Leo.
Bize Big Honest dayı arıyor.
Ed, Leo and you ever think of that?
Leo'yu vurdum lan. Ya bir kes ya. Allah. Şey olmadı galiba, görev açılmadı. Neyse göreve gir. Sefer Lance adam gibi kalkacaksın değil mi?
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
Allah tam basıyordum vallahi yanlışlıkla.
Mo is armed?
Tamam lan anladık.
We're gonna suss out.
Diaz'ı yok edeceğiz.
Here's a gun. Sure.
Yeter hadi yere git ya. Gel Lance. Gel motora. Seni bir motorla bir gezdireyim. Lance geberir mi arkadaşlar? Yok. Bana güvenin. Lance kakaya. Yok ölmedi ölmedi ölmedi. Sık şunlara Lance. Geri zekalı Lance. Niye ölüyorsun ya? <laughs> Oğlum arkadaşlar yine başladık ya. Anam. Lan. Eyvah. Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Bende biraz bir salaklık var ya. Bu sefer ciddiyim arkadaşlar.
There goes my careful planning blown you.
Heh.
You screwed up real good, Lance.
Lance hıyarlık yapma. Sen de geberme ha. Lance şimdi sen motordan düşersin, geberi gidersin bu yüzden. Şu arabaya binip kaçalım arkadaşlar. Gel. Şite basayım şöyle de binsin hemen. Ha. Leyla Leyla. Tamam. Bu sefer oldu arkadaşlar. Ciddi bir şekilde yaptığım için görevi tamamladım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Araba ölümsüz zaten. Mekana yaklaşalım arkadaşlar. Mekana geldik. Diaz'ı yok edeceğiz. Star Island. Tamam. Hadi şimdi silahla hastaneye gir lan sıyarı. Motora geçemiyoruz. Motora geçelim. Bu arada arkadaşlar ne olur ne olmaz diye oyunu kaydedeyim de. Çöker möker. Vallahi sıkıntı olur ya. Geçen bölüm kaç defa çöktü. <laughs> Ve arkadaşlar oyunu kaydedip geldim. Şimdi Diaz'ın işini bitirmeye geleceğim derken telefon çalıyor. Bu kim la?
This ain't Leo.
Ha şey, Big Honest diyen adam.
He dead. Maybe I killed Leo.
Görevimize girelim. Şeyin görevleri de açıldı o adam. Lance geldin mi? Lastikleri niye küçük lan arabanın?
I got us some cannons in the trunk. Holy shit. Where'd you get all this stuff?
Taramalı.
Been saving for a rainy day.
Haydi bakalım.
You like? Yeah, I like.
Hıyar Diaz'a bak. Hop. Burada motora dönüşmedi karakter. Neyse Diaz seni vurmaya gel geliyorum. Hayırdır Diaz? Hayırdır lan? Lance geberme ha. Hop.
İşte biz motorla böyle ışınlanırız. Niye polis geldi lan motor? Seçtim diye polis mi gelir? Hop. Hayırdır Diaz, seni yok etmeye geldim. Geber oley. Diaz'ı vuracağım arkadaşlar. Hop. İnşallah Lance salaklık yapıp gebermez. Hop tamam. Niye iki yıldız oldu lan? Hop. Motorla hızlı hızlı geliyorum arkadaşlar. Hop. Hadi güle güle. Hayırdır lan? Geber lan. Sıradaki sen de. Lance dikkat et kendine ha. Hop, ne yapıyorsun Lance? Zıplama lan, düşeceğim bak şuradan düşüyormuş bir de Lance. Geberiyormuş. Ne söverim ama. Mavili mavili değişik mekandı. Normalde kırmızımsı bir renk vardı buralarda. Diaz'ın mekanı da değişmiş ha. Hayırdır lan? Taramalı taraya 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 yok ediyoruz. Aha.
Diaz!
İşini almaya geldim.
Take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
Hayırdır lan? Lance geberecek, dur.
Eat, murdering bastard!
Geber! Hayırdır Diaz? Benden kaçabileceğini mi sandın? Ha? Hayırdır lan? Aha geberttik Diaz'ı, oh be.
You stupid pricks!
Yes lan.
My beautiful house!
Şu sahneyi bir izleyelim arkadaşlar.
Look what you've done to it!
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy.
Yürü git lan.
I would have had you made.
Hadi güle güle.
Night, Mister Diaz.
Bye Diaz. Boom. Ve artık mekanı da aldık arkadaşlar. elli bin T L kazandık lan. Hayırdır lan? Artık malikanemiz oldu. Görev açıldı.
Oh, we gotta redecorate this place.
Neyse göreve şey edelim.
We gotta make it look
Alışveriş merkezindeki camları da indirelim arkadaşlar ya. Hazır göreve girmişken. Şöyle şarkılar var mı, güzel şarkılar? Alışveriş merkezine doğru yaklaşalım arkadaşlar. Mekana geldik. Şöyle patlatalım. Yere git lan. Buranın kralı benim oğlum.
Remember the name.
Tommy'yi unutmayın oğlum. Adamı vurdum lan. Hop yatın lan aşağı. Hayırdır? Hop. İşte böyle. Hop. Da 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 da. Hop. Da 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 da. Camları kırıyoruz. Polis bizi tutuklayamaz değil mi? Tamam.
Screw it. Screw it!
Batarsın tabi. Dükkanları şöyle yok ediyoruz.
Protection.
I run this town now.
I got
Heh.
Me.
Artık buralar bizim bölgemiz oğlum. Şöyle dal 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 dal. Şuraları da kır.
My beautiful window.
Eee, görürsün o güzel pencereli. Ne yapıyorsun memur bey ya? Dalga mı geçiyorsun sen? <laughs> Salağa bak. Oha masaj yapıyor reis. E öyle arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Görevler gayet çok kolay. Yani bu görevi de yapmamak, yani görevi becermemek için salak olmak lazım. Tabii şu polis bir anda düşürüyormuş bizi.
Benim şom ağzıma tüküreyim. Neyse arkadaşlar. Oyunu da çökerttik. Hay ben böyle işin. Evet arkadaşlar. Görevi bitirdim, az kaldı. Ha, hayırdır memur beyler, ne yapıyorsunuz? Tutuklamaz dedik. Tutukladılar arkadaşlar. Acayip şeyler oldu. Anam ne oluyor? Oha, değişik kıyafet oldu lan. Vay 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 vay. Ve görevi tamamladık arkadaşlar. Hayırdır lan? beş yıldız oldu. Ha, <laughs> artık satın alabilirsin. İzin veriyorum cümlesine bakın ya. Çok acayip cümle. iki bin T L kazandık. Gayet güzel. Ve arkadaşlar bugünkülük videomuz bu kadar olsun. Bu videoya like atmayı unutmayın. Like oranı ne kadar fazla gelirse G T A Türk daha hızlı gelir arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle havalara gidelim ya.